Evet, yani Galatasaray'ın hedefi tabii ki her sene şampiyon olmak. Yani bu sene başlarken hedefimiz buydu. Şu anda da bu. Önemli bir yarışın içerisindeyiz. Hep hedef 24 diye söylüyoruz. Gerçekten 24. şampiyonluk çok önemli. Türkiye'nin en çok şampiyon olan takımıyız. En çok yıldıza sahip olan takımıyız. En çok kupa kazanan takımıyız. Avrupa'da kupa kazanan takımıyız. Yani birçok şeyin ilki Galatasaray'da, en çok Galatasaray'da. Hedefimiz burada da tabii ki tekrar şampiyon olabilmek, taraftarımızı sevindirmek. Çünkü Galatasaray'ın hedefi bir an önce 24. şampiyonluğa ulaşmak. Yani önceki ilk hedefimiz bu. Bir sonraki sene içerisinde tabii ki yine şampiyon olmak için başlayacağız ama ilk düşüncemiz bu sene şampiyon olmak, 24. şampiyonluğa ulaşmak. Daha sonra hedef tabii ki 5. yıldız olacak ama önemli olan bu 9 maçı çok iyi bir şekilde geçip 24. şampiyonluğa ulaşmak. Teşekkür ederim.
Yine farklı bir galibiyet. Derrick Köhn'ü sormak istiyorum. Geldiği günden bu yana sürekli üstüne koyan bir performans gösteriyor. Hatta siz hazır olduğunu söylemiştiniz zaten. Ama bugün de çok farklı oynadı ve ayağı çok temiz bir şekilde golü buldu. Zaman zaman sağ tarafta da gördü kendisini. Sosyal medyada şu yorumları yapılıyor aslında. Yeni Sacha Boey'unu buldu Galatasaray diye. Sizce Galatasaray yeni Sacha Boey'unu buldu mu?
Şöyle tabii ki iki tane farklı oyuncu, yani Sacha Boey defansif yönü daha kuvvetli. Yani özellikle birebirleri çok kuvvetli, güçlü, mücadele gücü, hava topu, yani birçok defansif özelliği Derrick'in önünde ama Derrick de hücumdaki ayağı, işte bindirmeleri, bindirme zamanlamaları, ortaları, şutları bu anlamda Sacha Boey'un çok önünde olduğunu söyleyebiliriz. Yani belki Sacha Boey'dan bizim çok fazla hep hücuma destek veren, etkili bir şekilde giden, belki orada son paslarda aynı başarıyı gösteremeyen bir oyuncu olarak görüyorduk. Tabii ki yani fizik kalite olarak Sacha Boey bizim takımımızın en büyük güçlerinden biriydi ve rakiplere karşı fiziksel üstünlüğümüzü kurmamızda Sacha Boey'un önemli bir rolü oluyordu. Bir yandan önde yaptığımız baskılarda da Sacha Boey'un arkada olması yani savunmadaki güvenliğimiz açısından çok önemliydi, çok değerliydi. Sacha Boey'un hep hücum yönünü geliştirmeye çalışıyorduk. Çok fazla çalışıyordu. Bence bunu da hücum yönünde doğru bir şekilde geliştirdi. Ama Derrick özellikle yani yapısında, orijinalinde bir hücum beki ve daha çok rakip kaleye yakın şut atan, orta yapan ve hücuma etkili bir şekilde katılan, ayakları da çok iyi bir oyuncu. Yani onun bize verdiği performans, hayal ettiklerimiz de aslında almadan önce yani hücum performansı çok öndeydi. Ama savunma performansı olarak da ben iyi işler yaptığını söyleyebilirim. Yani bizim kafamızda ilk geldiğinde işte savunma yönü nasıl olacak bizim takımda diye düşünürken ben Derrick'in savunmada da bence doğru hamleler, doğru zamanlamalar, yani savunma geçişlerindeki hızı Da önemli. Yani onun da savunma anlamında bize doğru cevap verdiğini ve takımın oyununa adapte olduğunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Son soru Serdar Bey.
TV Spor Serdar Kelleci. Hocam yine tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kaçıncı oldu bilmiyorum ama <laughs> seri bir tebrik devam ediyor. Bugün Berkan'la ilgili ben soru sormak istiyorum özellikle. Bir, Berkan'ın hani biraz Nelson'u sarkık libero gibi falan izledik biz bugün. 1-3-6'ya mı döndünüz? Orada pozisyon gereği mi oldu bazı noktalar yoksa bilinçli bir tercih miydi bu gerçekten? Bunu gerçekten merak ettiğim için soruyorum. İki, orta sayınızla attığınız gol korelasyonu arasında ters bir orantı var doğal olarak. Yani Galatasaray'ın orta sayısı azaldıkça gol atma performansı bir o kadar artıyor. Başakşehir 7-0 geçen sene 15 orta, 16 orta civarı. Bugün yine 16 orta, 6 gol. Bu iki soruyu soracağım size.
Hı hı. Yani Berkan'ın özellikle tabii ki bugün oyun içerisinde bir yandan top rakipteyken rakibin hem forvet hem forvet arkasındaki oyuncularla eşleşmeleri, öne doğru baskıları önemliydi. Yani tipleme olarak da Nelson tabii ki arkada hem uzun topları daha karşılayan hem de rakibin vücut vücuda savunmada net cevap veren oyuncuydu. Berkan tabii ki daha orta saha oyuncusu, öne doğru hamleleri daha rahat bir şekilde yapan, yani zaman zaman Nelson'un öne hamlelerde daha güvenli arkayı koruduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz pozisyon icabı. Ama Berkan daha öne doğru gitti. O yüzden baskılara gitti, takiplere gitti. Oyun kurmada da bence çok yani öne doğru çıktı. Birçok pasla da öne doğru top sürmeyle de oyunu öne doğru taşıdı. Yani ben genel olarak yani maç öncesi beklentimizle maç sonu beklentimizi karşıladığını ve iyi oynadığını söyleyebilirim. İstediğimiz gibi oynadı. Orta sayısı tabii ki orta, kaliteli orta önemli. Bence yani sadece orta yapmak için oynamak önemli değil. Yani bugün de maçın erken gollerle belki rahatlaması orta sayınızı azaltıyor.
Ben de burada olmaktan elbette çok mutluyum. Bugün günlerden siyah beyaz. Beşiktaş Spor Kulübümüzün, İstanbul'umuzun en güçlü markalarından birisi olan, hatta 3 markadan birisi olan diye ifade edeyim. Kulübümüzü ziyaret ettim. Seçim sürecine dair hem geçtiğimiz 5 yıl hem de bundan sonraki 5 yıla dönük kulüplerimizle olabilecek işbirliklerimizin karşılıklı nasıl adımlar atabileceğimizin bizdeki duygularını diğer kulüplerimizle paylaştığım gibi Beşiktaş kulübümüzde de paylaşmak üzere çalışma arkadaşlarımla buradayız.